Bunu yurt dışından sipariş verdim. Epeydir de bekliyordum. Nihayet geldi boyama kitabı. Orman evlerini çok seviyorum. Özellikle bu mantar evlere bayılıyorum. Ama kitabın sayfaları arkalı önlü baskılı çıktı. Yani bu şekilde marker kalemle boyayamam. En iyisi ben buna bir fotokopi alayım ve geleyim. Sayfamı bantla sabitledikten sonra kullanacağım renkleri önceden seçmeye başlıyorum. Bu benim daha sonra kafa karışıklığı yaşamama engel oluyor. Planladığım şekilde resmimi hayal ettiğim resme dönüştürebiliyorum kolaylıkla. Evet, kullanacağım markerları aşağı yukarı belirledim. Markerla boyamaları tamamladıktan sonra kuru boyalarla üzerinden geçeceğim. Daha koyu yerler ve açık yerlerde. Kuru boyaların dışında da beyaz jel kalemim olacak her zamanki gibi. Evet, hepsi bu kadar. Önce mantarların saplarını boyayarak başlıyorum. Bu mantar evi boyarken biraz daha kendi hayal ettiğim renkleri kullanmak istiyorum. Mesela mantarların sapları gri olsun ve üst kısımları da mavi olsun istiyorum. Fantastik bir mantar ev hayal ediyorum. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Boyama yapmanın bizi neden bu kadar sakinleştirdiğini, içimize bu kadar huzur verdiğini ve stresi bu kadar etkili bir şekilde azalttığını hiç düşündünüz mü? Boyama zihnimizi şimdiki ana odaklamamızı sağlıyor. Ellerimizle bir şeyler yaratırken beynimizdeki düşünce karmaşası yavaşlıyor ve yerini yaratıcı bir aktiviteye bırakıyor. Bu odaklanma haline geçtikten sonra biz aslında meditasyona benzer bir etki yaşıyoruz. Kortizol seviyemiz düşüyor, kalp atış hızımız yavaşlıyor ve genel bir iç dinginliğine ulaşıyoruz. Bence bu muhteşem bir duygu. Renklerin terapötik gücünü de hafife almayalım. Kendimizi ifade etmek, iç dünyamızı dışarıya yansıtmak muhteşem bir olay. Yani aslında bu sadece bir boyama aktivitesi değil, aynı zamanda kendimizi rahatlatan, dış dünyadan uzaklaşmamızı, sakinleşmemizi, keyifli ve stresi azaltılmış bir ortamda kendimize ayırdığımız bir zaman dilimi olarak düşünelim.
Kapı, pencereler, mantarın alt kısmı ve giriş yolunu markerla boyadıktan sonra kuru boyalarla daha koyu kısımları üzerinden geçerek üç boyutlu etkiyi yaratmaya çalışıyorum.
Boyama yaparken kendimce bir yöntem geliştirdim. Bu yöntem de şöyle. Kendime bir renk seçiyorum. Mesela yeşil. Yeşille boyanacak nereler var? Tüm yeşilleri boyayıp bitirip ondan sonra sıradaki tercih ettiğim renge geçiyorum. Her bir rengi tamamladıktan sonra kuru boyalarla derinlik efekti vermek istediğim, daha koyuluk vermek istediğim veya açık bırakmak istediğim yerleri boyuyorum. Bu şekilde adım adım ilerlemiş oluyorum. Ve son olarak da resmimin sonuna geldiğimde artık beyaz jel kalemimle ışık gelen yerleri işaretledikten sonra boyama sayfamı tamamlamış oluyorum. Umarım bu video size sadece görsel bir zevk sunmakla kalmaz, aynı zamanda kendi içsel huzurunuzu bulmanıza da yardımcı olur. Belki de bu video kendi rahatlatıcı sanat deneyimlerinizi yaratmanız için size ilham verir. Unutmayın, sanat sadece bir hobi değil, aynı zamanda ruhumuza iyi gelen, iyileştirici bir güçtür. Hoşça kalın, renkli kalın.